Merhaba arkadaşlar ve yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde hayvanat bahçesine gireceğiz. Burada kalmıştık. Hemen devam edelim. Altta upgrade butonu var. Hemen bakalım ne upgrade yapabiliyoruz. Sniper'ımız daha hızlı ateş etmesi gerekiyor. O upgrade açabilirsek artık süper olur. Çünkü bizi çok zorluyor. Sniper'a upgrade var. Ne upgrade ama? 20. seviye olmamı istiyor. Explosive'in biraz daha hani menzilini uzaklaştır diyor. Gerek yok ona. 8x zoom ama işte biz çok uzağa zoom yapmıyoruz ki. Başka ne var? Hemen bakalım. Bak bunu kullanabiliriz aslında. Daha çok damage veriyor. Burada bir de melee gördüm yeni. Oo, torun çekici. Fena olmaz aslında. Neyse, sniper üzerinden devam edelim bence. Boşuna vermediler bu scope. Herhalde şimdi daha güzel şeyler olacak diye verdiler. Tamam. Şurada hemen bir de medkit varsa alırız. Bak bak, yerine elimle koymuş gibi buldum. Başka bir şey eksik mi? Yok. Devam edebiliriz. Hop, buraya atladım. Hadi başlıyorum direkt. Zibilyon tane zombiyle karşılaştık direkt yani saniyesinde. Bu arada silahlarımın ucuna şey almıştım. 15'er tane ateş. Hani direkt yanıyor. Yo, eksplozifmiş bunlar, vay. Tabii iyi kullanmak gerekiyor. Tek atıyoruz bu arada. O da güzel bir şey. Oha, daha hızlı reload yaptım sanki. Yoksa ben oyunu unuttum mu?
The dead are angry.
<laughs>
They yearn to kill.
The advanced team rattled the bars.
Şuna bastım mıydı olay bitiyor zaten.
Now you must deal with the beasts within.
Temizleyip hayvanat bahçesine girdi de biz direkt koşarak girdik. Aa, kapı kapalı. Öldürdüm zombilerin hepsini. Aa, yine yeni bir tane zombi. Bu ne ya? Ne yapıyor? Grenade atıyor. Çok güzel. <laughs> Yine başladı. Nerede?
What is that? It's throwing grenades!
Görünmüyor ki.
That's a grenadier.
Kendine granet attı.
Keep moving if you want to keep your limbs.
Tamam, göstersin. Bak şimdi izle. Harekete gel. Harekete gel. Göstermiyor ki. Vay, kendini akıllı mı sandın? Kaç kişi bunlar ya? Yanıma patladı. Bunlar biz yakından hani bu fazla fazla varlarmış.
That was only the first.
Bu kadar kolay mıydı?
Defend your position.
Ha, bir de ateş şey var ya.
Bitti mi ya? Yuh. Ne ara bitti? Girebiliyoruz mu kapıya? Yok. Ne yapacağız? Kill the zombies to break the blood seal. Ha. Gelin. Görünmüyor ki. Ateş ediyorum da. Ölüyorlar. Önemli olan da o zaten, değil mi? Bu arada arkadaşlar izleniyor. Hani sağ olun. Teşekkür ederim. Ama hani like'a da basın. Yorum da yapın. Başka hangi oyunu görmek istiyorsanız belirtin. Zombi vururken de bunları <laughs> söylüyorum bak.
I'm out of ammo.
Bak bu arada zoom almıştık. Ne işe yaradığını şimdi öğrenmiş olduk. Oha bayağı yaklaştırıyor, dur. Süper ya. Uzaktan atmalı. Şunu kullanacağım şimdi. Hop 1. Hop 2. Mermim de bitti öbür silahımda. Hani sprey yaparsak böyle olur. Daha doğrusu yapamazsak. Bunları falan topla at direkt ya. Vurmadım, yanlışına bastım yine. Onu mu kaç kaç kaç. Lan. Yine de işimize yaradı ha. Bu arada ben burada yine 50-60x toplarım. Yok, hareketli hareketli bir şeyler yapamadım. Nereye gidiyor bunlar? Aa, o grenade'den attım ya. Topla topla. Bunu şöyle atarsak hepsi birden ölmesi gerekiyor diye biliyorum. Evet, şaka yaptım zaten. Oha, nasıl vuruyor lan? 44. Bu arada canım yine kullanacak. 45, 46, 47, 48. Grenade atan var bu arada.
Witness the strength of humanity.
51. Canım doldu. Önümde patlıyor. Nerede de o atan? Beşini birden vurdum. 1 2. Şaka yaptım. Daha beşi nerede? Şeyi bulamadım ya. O grenade atanı bulamadım.
Çok yaklaştılar bu arada. Bunu patlatırsam süper olur da. 60x'e ulaştık. Şuraya bir tane at. Şuraya bir tane at. Aa, mermi. Gözümüzün önünde duruyormuş. Sıra bizde. 80x. O kafamda patladı. 100x yaparız herhalde ha. Rekoru görürüz bugün.
Disgusting.
Ya rekor bizde. Yani kendi rekorumuzu kırdık. Çaktırmayın da. 200'ü görmeyiz ya, yok. Ölüsü bile. Aa, gördüm seni.
For the head.
Ölü onlar herhalde. Gitti. 100x gitti. Sen bunu hak et. Çoktan hak ettin.
Grenadier, down!
Geber. Geber.
Make your way inside. Tell me what you see, and I'll guide you as best I can.
Dur. Önce şuradan hemen şunu alayım. Reload'u yapayım. Stoğumuzda bu arada bir tane daha kalmış eksplozif. İçeri gir ve ne gördüğünü söyle bize diyor. Söyleyelim.
Did you hear that? What was that?
Keep your wits about you. This is no time to get jumpy.
I'm sure it was not.
Nasıl duyuyorsun ya? Uzaktan vuruyorum sonuçta. Arkadan gelemez herhalde. Evet. Süper. Hayvanlar da var mıdır ki? Aslanlar falan şimdi böyle zombileşmiş.
Bruno, the fence around this enclosure has been electrified. Maybe to keep us out?
The zoo plans show tunnels connecting the exhibits. This could be your way inside.
Hurra.
There should be electrical breakers nearby.
Ha şeymiş, tavuk diyorum ya maymuna.
Disable them, and the power should shut off.
Sonuçta zombi çıkarsa hiç şaşmayın. Ha, işaret gelmiş. Oha, daha zombi geliyor.
Target down.
Biz oraya gitmemiz gerekiyor ama. Nasıl gideceğim? Gidemiyorum. Find and disable the Trackers. Oha. Tam oraya gidiyorum zaten. Ama yolu bu yönden gidecekmişim. Şunları da dinleyelim mi yolda? Buldum. Buranın boş olacağını düşünmüyorum da. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya gittik. Creeper gelecek, izle. Bu kadar kolay olamaz ya.
That's one.
Tabi. Bunlar bir anda doğuyor. Göklerine bakarsan o nereden geldi, ben naneyi yedim. Onu da istedim.
Armor giant down.
Ben niye bu silahı kullanıyorum? Tek mermim olsa bile ben var ya hepsini indiririm, belli oldu. Bırakamam. Süper, mermiyi tazeledik. Neyse, ikinciyi elektriği kapatacağız. Hani şu... Niye bağırıyorsun ki?
I have a visual on the grenadier.
Koşan var sanki. Hadi hadi hadi. Yok, bağıran duydum sanki. Ateş eden zombi mi olur ya? Bol keseden. Bak yine geliyor, duyuyorum da.
Suicider down.
Suicider down.
I need more ammo.
Arkama attı. Mermi bitti. Her yerden doğuyorlar. Küllerinden doğacak. Yanlış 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 içeri.
Nasıl bağırıyor? Nasıl bağırıyor? Mermi yok ki. İki kapattık, bir kaldı. Son bir.
That's two.
Ulan lan yanımda. Bak şu açıkların olması benim avantajıma geliyor. Hiç zombi öldürmeden şimdi yürüyorum da. Birazdan bunlar bana dert olacak, izle. İlk defa stamina bitti bu arada. <laughs> Kafana kısıldım. Kafana kısıldım. Buraya giremiyorlar.
Keep that filth away from me!
Oğlum oğlum oğlum. O nereden geldi bir anda ya? Tövbe estağfurullah. Bak şimdi one tap atacağım. Ne? İşlemedi. Ver sniper'ı. Patla artık, patla patla. Doğru, arkasına odaklanmam gerekiyordu ben onun. Tamam, o patladı.
I will quench the fires of this cataclysm. Looks like my training is paying off.
Sen nasıl kurtuluyorsun ondan? Yapma. Aim punch. <laughs> Bıçakla koşuyor ya. Mermi de bitti. Çok iyi maşallah.
Get away from me!
Wow. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapı, kapı, kapı. Hadi be. Ben buradan geçemem ki. Kaç tane zombi öldürsem bile.
I was born.
Çıkamam, çıkamam, çekil. Oha. Neyden kurtuldum ben öyle?
Ah! I'm hit!
Değdi bana. Dörde bas, dörde, dörde. Bunları affeder miyim ben ya? Hadi. Hala oraya git diyor ama.
Oradan gidiş yok. Aha. O çekmiyor muydu ya zombileri kendine? Hadi.
Stay dead.
Allah Allah.
These cages.
Tamam, burada kıyamet kopacak belli oldu.
Something's not right. Who made them this way? And what were they doing here?
Şu çok lazım olan bir şey şu anda var ya. Buraya beni baitledi. Çıkamıyorum. Ha. <laughs> Aşağı ineceğim. Merminin kaynağını bulduk. Rahatız. Da biz öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Ne oldu? Bunu yapmamalıydım ya. Ha doğru ya. Geçenki bölümde güzel silahlar veriyorlar, mermi veriyorlar diye bize demişlerdi. Ama şimdi ne yapacağım ben hiçbir fikrim yok. Ya buraya git demezsin diyor ama mecbur. Ha. Ha. Upgrade kit açıl. Upgrade kit aldım. Burayı nasıl açacağım? Hadi. Normal yol varmış. Ben de arıyorum 2 saat ya. Şimdi kıyamet time.
I think it worked. The power's off.
Well done. The fence should be inactive now.
İzle, izle. Harekete bak.
Head back to the enclosure and find a way in.
Çoğal. Bu çekiyordu herhalde değil mi? Yo. Yo. Kapı yok orada. Kapı yok. Kapı yok. Artık eğimime kuvvet. Vurdum, headshot olsun iş. Fazla mermi kullanıyorum ya.
I'm out of ammo. Ammo reserve low.
Tamam, artık koşma vakti. Oraya entrance'a varırsam, yani kapıya, olay bitiyor.
Üf. Her yerdeler ya. Kapıyı temizleyip koşayım diyorum. Daha da geliyor. Açamıyorum buradan. Elbet bitecektir.
I will never stop fighting.
Olmuyor istediğim gibi. Daha yamuğa bak.
No more!
Mermi. Artık koşma vakti geldi. Ha, boşalmış kapı. Bir şey gördüm orada. Ne? Salla. Şunu da aktif et. Gelemesinler. Bu ne ya? Patlatabiliyoruz mu ki? Oha. Onlar nereden geliyor? Yanlış geldim değil mi? Allah kahretmesin. Yana yana yandı yüreğim.
Disgusting.
Ben burada öldüm, öldüm. Düşün, düşün, düşün. Aa, bana işlemiyor. Bence beni buradan çıkarmayacaklar ama. Hani planları çıkarmamak da kurtuluruz ya. Bir kere daha onu aktif ettikten sonra olay bitiyor. Yapma. Hadi kapıya odaklan. Tamam, sıra bende. Oha, üçü birden. Demin buradan geçmedim mi ya? Ben yolu da şaşırır oldum. O ne lan?
The gate's open. We're in.
Yine koca adamlar.
Oh, it got me!
Koş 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 koş. Puh! Bütün silahların mermisini dolduracağım. Al onları da. Activate the blood fountain. Gelin.
Activating the fountain!
Artık ya herro ya merro. <laughs> Bu bombayı nereden atıyor onu merak ediyorum da. Göremedim. Tamam, mermiyi nerede doldurduğumuzu biliyoruz. Kuşta sayılıyor mu ki? Kolay rakip. Tek tek. Come on. Come on ya. Aa, dıştakiler de geliyor sonunda. Alanın içinde vurmam gerekiyor ama. Neyse ben mermi doldurayım onlar gelinceye kadar. Tam bayağı pırtılaştı. Hadi girin şuraya ya. Gel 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 gel. İşlemiyor bu değil mi? Bakalım hemen.
The fountain is almost full!
Az kaldı. Bakayım. Yok, içinde olması gerekiyor. Come, come, come. Çıktı. Zombi yok etrafta. Baby calm down, calm down. Ha, şunlar. Görüyor musun onlar nasıl içeri gidiyor? Son 2 3 zombi diyorum ben. Son 3. Yanlış oldu.
I think we can get into the door now.
Birmiş.
Into the tunnels then.
Süper ya.
You still have a way to go yet.
Hop.
This is nice.
Chapter completed. Easy win. Böyle 4 tane şey var. Bir chapter'da 4 tane ne diyorlar ona? Seviye var. Ondan sonra başka yere geçiyorsun. 4 tane bittikten sonra yine 4 tane, yine 4 tane oluyor. Yani
What may have taken up residence here.
Bu bölümde burada bırakacağım arkadaşlar. Sadece şunu merak ediyorum. Hani böyle tek tek mi yapayım yoksa ikili ikili yapıp da videoyu biraz daha uzatayım mı? Onu yorumlarda belirtirseniz artık ona göre hareket ederim. Şimdilik düşüncem aslında hani böyle chapter chapter gitmek. Birinci chapter, ikinci chapter, üçüncü chapter. Öyle atacağım videoları gelecek günlerde. Ama hani uzun uzun isterseniz de belirtirseniz yorumlarda onun şekilde yaparız. Bir de like atın arkadaşlar. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, onu da görüyorum. Abone olsanız sevinirim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.